Terörist gruptakilerden biri, Azmi'nin daha önceden de kontak kurduğu militan kadrolardan.
Azmi mi? Yine mi o? Irak'a gitmemiş miydi o?
Dönmüş mü? Onun koyduğu eylem mi, emin miyiz?
Yüzde yüz öyledir diyemem arkadaşlar.
Ben derim. Başka kim hastaneye hedef alacak? Rıza Baba içeride yatarken, hepimiz oradayken.
Zaten Erdal da yok ortada.
Keresteciler baskınından kaçtıktan sonra izini gören olmadı bir daha.
Azmi'nin Türkiye'ye döndüğünü düşünürsek birliktelerdir.
Bitmiyor yani, öyle mi? Öldür öldür bitmiyor. Hala geliyorlar üstümüze.
Maalesef. O yüzden hazırlıklı olmak lazım.
Biz her zaman hazırlıklıyız Faruk Bey. Yeter ki bir arada olalım. Canımız yanmasın yeter ki.
Hastaneden haber var mı?
Yok. Birazdan gideceğiz zaten.
Rıza müdürümüzden iyi haberler alacağız inşallah. Eski toprak. Kolay pes etmeyecektir.
Eyvallah eyvallah. Haberleşiriz.
Konuştu mu bizimkilerle?
Ben konuştum abi. Biraz önce aradım. Hala uyutuyorlarmış Rıza babayı.
Günde beş saat uyumayan adama bak. Ne uykusuymuş bu Rıza Baba ya.
Uyudu mu bayıldı mı belli değil abla. Hale bak.
Rahatlatır ama ilaçlar. Çok da uyumayacak dediler zaten. Kafasını toparlar biraz Pınar'cığım.
Babam uyanmadıktan sonra.
Deme öyle Pınar'cığım. Sakın canım sakın ne olur.
Ali'yi hatırlıyorum. Vurulduğunda yakmıştım, yıkmıştım ortalığı. Babamın bile kalbini kırmıştım. Sen nasıl baş ettin abla? Hüsnü abiyi beklerken nasıl delirmedin?
Bilmiyorum ki Pınar'cığım. Herhalde Allah sabrını verdi. Acıdı bize belki de. Ben kendimde değildim ki. Siz oradaydınız. Ne sen ne annen bıraktınız beni. Sen söyle Pınar'cığım. Nasıl baş ettim ben?
Odada annem de değil mi?
Odada. Pınar'la bekliyorlar hala annemin başında.
Ben bakarım bir şey gerekiyor mu diye birazdan.
Sağ ol canım.
Ali abi sen de kireç gibisin. Elini yüzünü mü yıkasan açılırsın biraz ha? Ne bileyim.
Abi sen istersen eve git dinlen. Biz buradayız zaten ya. Aklın kalmasın. Oğlum üstüne gitmeyin adamın.
<laughs> Kardeşim. Siz ne zaman büyüdünüz ya? Ne zaman toparlamaya başladınız bizi anlamadım ki.
Aşk olsun abi.
Biliyor musun? Geçmişim falan yok benim.
Anlamadım.
Yani yok. Gençliğim, çocukluğum yok. Rıza Baba var. Beni elimden tutup polis okulu sınavlarına soktuğu günü bilirim. Okulu bitirdiğim günü. <laughs> Bir de ekibini aldığı gün. O kadar.
Ne gördüysem, ne yaşadıysam Rıza Baba'nın kanatları altında. Hep onun gözünün önünde. Ne öğrendiysem. Hatta ne unuttuysam.
Unutmak mı?
Hı hı. Bana kimsesizliğimi unutturdu Rıza Baba. Gençtim. Babam zaten yok. Annemi kaybetmişim. Bir başıma kalmışım. Bırakamadım. Ailem biziz dedi. Bir gün bile yalnız bırakmadı. Gitme baba. Bak ben çok mutluyum. Artık hiç yalnız değilim. Kalksan görsen şimdi. Gelsen dik dik baksan bize. Kızacak mısın, kutlayacak mısın bilemeden titresen için için. Ne olur baba. Ben kendi babama böyle baba diyemedim. Beni bir daha yetim bırakma ne olur.